Merhaba sevgili büyüklerimiz ve onlara bakım verenler. Ben proje ekibinden Doktor Barış. Bugün sizlere kolon yani kalın bağırsak ve rektum yani kalın bağırsağın son kısmının kanserlerinin taranması ile ilgili bilgiler vereceğim. Bu taramalarda doktorlar kolon ve rektumda kanser veya kansere dönüşebilecek yapıları ve bununla ilgili belirtileri kontrol ederler. Bu tarama hastalık belirtileri olmayan ve kanseri düşündüren bir durumu olmadığını düşünen sağlıklı kişilere de yapılabilir. Buradaki hedef bağırsaklardaki polipleri kanserleşmeden yani büyüyüp yayılmadan ve başka sorunlara yol açmadan bulmak ve çıkarmak veya kanseri erken dönemde yakalamaktır. Doktorlar kolon ve rektal taramadan söz ederken kolorektal terimini kullanırlar. Bu kolon ve rektal demenin kısa yoludur veya sadece kolon kanseri taraması olarak da adlandırılabilir. Yapılmış çalışmalar kolon kanseri taramasının kolon kanserinden ölüm riskini azalttığını ortaya koymuştur. Kolon kanseri için farklı tarama testleri vardır. Bunların ilki kolonoskopidir. Kolonoskopi, bir kişinin kalın bağırsağının tümünün iç yüzeyine bakılmasını sağlayan bir tarama testidir. Kolonoskopi olmadan önce bağırsaklarınızı mutlaka temizlemeniz gerekmektedir. Bunu doktorunuz tarafından işlem öncesinde reçete edilen birkaç saat boyunca sulu ishal olmanıza sebep olacak özel bir ilaç içerek evde yapmanız gerekir. İşlem öncesi damardan uygulanacak bir ilaç ile anestezi uygulanacaktır. Doktorunuz işlem sırasında ince bir tüpü makatınızdan sokar ve bağırsağınıza doğru ilerletir. Bu tüp kendisine iliştirilmiş küçük bir kameraya sahiptir ve bu şekilde doktorunuz bağırsağınızın içini görüntüler. Aynı zamanda bu tüp ucunda küçük aparatlar bulundurmaktadır. Bunlar aracılığıyla doktorunuz varsa poliplerinizden parça alabilmektedir. Poliplerinizin tamamı veya parçaları çıkarıldıktan sonra bir patoloji laboratuvarına kanser taraması için gönderilir. Doktorunuz ayrıca saptarsa bazı oluşumları bu işlem sırasında çıkarabilir. Bu durumlarda işlem sırasında hasta herhangi bir ağrı hissetmez. Kolonoskopinin avantajı çoğu zaman küçük polipleri ve hemen her zaman büyük polipleri ve kanserleri görüntülemeyi sağlamasıdır. Eğer saptanırsa poliplerin hemen çıkartılabilmesine olanak tanır. Bu test en tutarlı sonuçları vermektedir. Eğer daha önce başka bir tarama testi yapıldıysa ve pozitif geldiyse bundan sonra genelde kolonoskopi yapılması gerekmektedir. Eğer kolonoskopiyi ilk testiniz olarak yaptırdıysanız bundan sonra genellikle başka bir tarama testine ihtiyaç duyulmaz. Erken evrede saptanan kanserler genelde küçük olma eğiliminde olup kolayca tedavi edilebilirler. Doktorlar 5-6 farklı test ile sizi kolon kanseri açısından tarar. Ama çoğu doktor kolonoskopinin en uygun tarama testi olduğunu savunmaktadır. Kolonoskopi aynı zamanda bazı riskler taşır. Kanamaya veya bağırsağınızda bir yırtığa sebep olabilir. Ama bu sadece 1000 insandan birinde görülür. Ayrıca bağırsağınızı işlem öncesinde temizlemek keyifsiz olabilir. Ek olarak insanlar genelde kullanılan yatıştırıcı ilaç sebebiyle test sonrasında gün boyunca çalışamaz veya araba kullanamazlar. Diğer bir tarama yöntemi kapsül endoskopidir. Bu test için üzerinde kamera olan ve görüntüleri kaydetmeyi sağlayan küçük bir kapsülü yutmanız gerekir. Kolonoskopi sırasında doktorunuz tüm kolonu görüntüleyemediyse bu yöntem kullanılabilir. Üçüncü tarama yöntemi de bilgisayarlı tomografi kolonografi, diğer adıyla sanal kolonoskopidir.
Bu tetkik kanseri özel bir X-ray ışını ile yani bilgisayarlı tomografi ile tarar. Bu testlerde de öncesinde hazırlık kolonoskopi ile aynıdır. Bu testin avantajı hastaya rahatlaması için anestezi vermeye ihtiyaç duymadan tüm kolonu görüntülemesidir. Dezavantajları ise eğer doktorunuz bu testle bir polip veya kanser saptarsa sonrasında normal kolonoskopi yapılması gerekir. Veya bu test bazen aslında sağlıklı olan yapıları da potansiyel kanser gibi gösterebilir. Bu da daha sonrasında gerek olmayan testler yapılabilmesine yol açar. Ayrıca bu test radyasyon maruziyetine de neden olur. Tarama yöntemlerinden bir diğeri de gaytada gizli kan testidir. Alınan dışkı örneğinde kan olup olmadığını araştırmak için kullanılır. Kanserler ve polipler kanayabilir. Eğer kanama zamanları bu test zamanı ile aynı zaman diliminde olursa gaytada kan olduğu görülür. Bu test kendi gözünüzle dışkınızda göremeyeceğiniz kadar küçük kan miktarlarını bile ölçebilir. Diğer başka ciddi problemler de dışkıda az miktarda kana sebep olabilir. Bu test için özel bir kaba dışkınızdan küçük bir parça alıp koymanız gerekmektedir. Bu testin avantajları lavman yapmanızı veya bir operasyona girmenizi gerektirmemesidir. Dezavantajları ise polipleri bulmakta diğer testlere göre zayıf kalmasıdır. Ve bu testler kanser olmayan kişilerde de pozitif sonuç verebilir. Kırmızı et, brokoli, şalgam, vitamin C içeriği fazla olan narenciye ve suları, pancar gibi bazı gıdalar ve kolşisin, yüksek doz demir preparatları ve kortizon gibi bazı ilaçlarda testin yalancı pozitif çıkmasına yol açabilir. O yüzden test öncesi 3 gün bu tür gıdalar ve ilaçların kullanılmadığı beyaz diyet uygulanması önerilir. Ayrıca işlemin 3 ayrı gün yapılması testin gücünü arttırır. Çünkü kanamalar aralıklı olabilir. Çoğu zaman eğer bu test pozitif sonuç verirse doktorunuz takipte bir kolonoskopi planlar. Diğer bir tarama yöntemi olan sigmoidoskopi, kolonoskopi ile birçok açıdan benzerlik taşır. Bu testin kolonoskopiden farkı, kolonoskopinin tüm kolonu görüntülemesi, bu tetkikin ise kolonun son kısmını görüntülemesidir. Sigmoidoskopi öncesi bağırsağınızın son kısımlarını lavman ile temizlemeniz yeterlidir. Bu, kolonoskopi için yapılan detaylı bağırsak temizliği kadar sizi rahatsız etmez. Bu test için anestezi almanız zorunlu değildir. Yani sonrasında isterseniz araba kullanıp işe gidebilirsiniz. Sigmoidoskopinin avantajları rektumdaki ve kolonun son kısmındaki polipleri ve kanserleri bulabilmesidir. Eğer polipler saptanırsa anında çıkarılması mümkündür. Dezavantajı ise 10.000 insandan ortalama ikisinde görülebilen kolonda yırtılmadır. Bu test ayrıca görüntülemediği noktalardaki polipleri ve kanserleri saptayamaz. Eğer doktorlar sigmoidoskopi sırasında polip veya kanser saptarsa genelde devamında kolonoskopide uygularlar. Son tarama testimiz de gaytada DNA testidir. Bu test ile gaytada genetik kanser belirteçlerine bakılmaktadır. Bu test için dışkınızı biriktirmek için özel bir kit edinmeniz gerekir. Daha sonra bunu ilgili laboratuvara iletmeniz gerekmektedir.
Bu testin avantajı bağırsak temizliği yapılması gerektirmemesidir. Kanserin olmadığı durumlarda gaytada gizli kan testinden farklı olarak genelde pozitif çıkmaz. Bu da fazladan test olma ihtimalinizi azaltır. Dezavantajı ise büyük miktarda dışkınızı toplamak rahatsız edici olabilir. Eğer DNA testi sonucu anormal bir durum saptanırsa genelde sonrasında yine kolonoskopi planlanır. Tarama için uzmanların tam olarak yeterli bulduğu bir kan tarama testi ne yazık ki bulunmamaktadır. Hangi testi seçeceğimi nasıl bilebilirim diye bir soru aklınıza gelebilir. Bu konuda doktorunuzla konuşup karar vermeniz en uygun olacaktır. Bazı doktorlar testleri kombine edip kullanabilmektedirler. Düzenli olarak taranmak, hangi testi seçerseniz seçin taranmamaktan avantajlıdır. Peki kimler kolon kanseri için taranmalıdır diye soracak olursanız cevabımız 45 yaşına gelen çoğu insan kolon kanseri taraması yaptırmalıdır şeklinde olacaktır. Kolon kanseri için yüksek risk grubunda olan bireyler tarama testlerine daha erken başlamalıdırlar. Bu bireyler ailesinde kanser geçmişi olanlar veya hali hazırda Crohn, ülseratif kolit gibi iltihaplı bağırsak hastalıklarından muzdarip olan insanlar da olabilir. Çoğu kişi 75-85 yaş civarında düzenli taramayı bırakabilir. Ne sıklıkla taranmalıyım derseniz, bu sizin sahip olduğunuz kolon kanseri riskine ve hangi testi yaptırdığınıza göre değişmektedir. Yüksek risk sahibi insanlar daha sık taranmalıdır ve bu taranmada kolonoskopi tercih edilmelidir. Çoğu kişi yüksek risk grubunda değildir. Bu bireyler ise bahsedeceğim tetkiklerden birini seçebilirler. Bunlar her 10 yılda bir kolonoskopi, her 5 yılda bir bilgisayarlı tomografi kolonografi, her yıl gaytada gizli kan testi, her 5-10 yılda bir sigmoidoskopi, her 3 yılda bir gaytada DNA testi. Bu son testimizin zaman sıklığında bir mutabakata varılamamıştır. Tarama yöntemlerinden bahsettikten sonra kolonoskopi ile ilgili kafanızda soru işaretlerini ortadan kaldırmak için biraz daha ayrıntılı bilgi vermek istiyorum. Doktorunuz size birazdan bahsedeceğim durumlarda kolonoskopi önerebilir. Gaytanızda gizli kan saptanması, bağırsak alışkanlığınızda olağan dışı bir değişim olması, sizi yorgun ve halsiz hissettirebilecek kansızlığa sahip olmanız, uzun zamandır sebebi saptanamayan karın ağrınızın olması, bir başka kolon testinde anormal sonuç saptanması ve bazı kolon polibi veya kanseri türlerine ait aile öykünüz varlığında kolonoskopi yapılması önerilir. Aklınıza kolonoskopi öncesi neler yapmalıyım diye bir soru gelebilir. Doktorunuz size kolonoskopi öncesi yapacaklarınıza dair bazı tavsiyelerde bulunacaktır. Yiyip yiyemeyeceğiniz şeyler için bilgilendirileceksiniz. Ayrıca size mevcut ilaçlarınızdan kesmeniz gereken olursa bu da bildirilecektir. Bazı ilaçların işlemden bir hafta önce kesmeniz bile gerekebilir. Kolonunuzun işlem öncesinde iyice temizlenmiş olması gerekmektedir.
Doktorunuz size sulu ishal olmanıza neden olacak özel bir ilaç verecektir. Bu ilacı kolonunuz tamamen temizlenene kadar içmeye devam etmeniz önemlidir. Kolonunuz ne kadar temiz olursa doktorunuz kolonunuzun içini o kadar detaylı görüntüleme fırsatı bulur. Temiz bir kolon ayrıca testin uygulanmasını da kolaylaştırmaktadır. Kolonoskopi hazırlığında bir problemle karşılaşırsanız doktorunuza mutlaka bilgi vermelisiniz. Kolonoskopi yapıldıktan sonra da doktorunuz size ne yapmanız gerektiğiyle ilgili bilgi verecektir. Çoğu kişi her zamanki yeme rutinine devam edebilir. Ancak çoğu doktor işlemi takip eden günde araç kullanmamayı ve işe gitmemeyi önerir. Doktorunuz eğer işlem öncesi kesmeniz gereken ilaçlar olduysa bunlara tekrar ne zaman başlayabileceğinizi söyleyecektir. Kolonoskopi sonrası gaz sancısı veya kramptan daha şiddetli bir karın ağrısı hissederseniz, karnınız şişkin ve sert bir hale gelirse, kusmanız olursa, ateşlenirseniz, makatınızdan fazla miktarda kan gelirse mutlaka doktorunuzu aramalısınız. Bugün de sizlerle kolon kanseri taraması ve kolonoskopi ile ilgili bilgiler paylaştık. Umarım faydalı olmuştur. Aklınıza takılan sorularla ilgili mutlaka doktorunuza danışmayı unutmayın. Yeni bir konuda görüşmek dileğiyle, sağlıkla ve sevgiyle kalın.